Valla benim bir de konu açılmışken, bacılardan açılmışken eee, Allah'ın izniyle bir de bacılarım ve e, ablalarım hakkında nasihat edeyim Allah'ın izniyle. Benim bacılarıma, ablalarıma yapmak istediğim bir nasihat de vallahi Allah Subhanahu ve Teala'nın vermiş olduğu gibi genişliği yerler ve gökler kadar olan cennete acele etmeleri. Şuna izin vermeyin. Eş, çocuk, dünya vesaire bu gibi meseleler sizi asıl hedefinizden yani cennetten ve Rabbinizin rızasından alıkoysun. İzin vermeyin buna. Bakın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem size cennete giden yolu açıklıyor. Ve biz baktığımız zaman erkeklerle karşılaştırdığımız zaman vallahi de sizin cennete gitmeniz daha kolaydır. Tevhidinizi koruyun. Tevhidinize hiçbir şekilde zarar vermeyin. Tevhidinizi her şeyden üstün tutun. Ve sonra da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin dediği gibi beş vakit namazınızı koruyun. Namazlar hakkında Allah'tan korkun. Namazlarınızı koruyun. Ramazan yani üzerinize vacip olan orucunuzu tutun. Üçüncüsü namusunuzu koruyun. Ve dördüncüsü eğer kadın kocasına itaat ederse, kocasını razı ederse onun için cennet vardır diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Zaten ey bacım sen namaz kılmıyor musun? Zaten ey bacım sen oruç tutmuyor musun? Sen zaten namusunu korumakla mükellef değil misin? Zaten bu üçü sende var. Geriye ne kaldı peki? E, kocana itaat edip onu razı etmek. E ondan sonra ne var? Vallahi ondan sonra senin için cennet var. E zaten senin cennetten başka bir hedefin var mı? Yani cennetten ve Allah'ın rızasından başka bir şey istiyor musun? Ama erkekler ve kadınları kıyas ettiğimiz zaman vallahi erkeğin ne kadar da fazla sorumluluğu vardır. Çalışmalıdır. Allah yolunda kazandığını vermek zorundadır değil mi abi? Evlatların dininden sorumludur. Hanımının dininden sorumludur. Tevhide davet etmekle sorumludur. İnsanları hakka çağırmakla sorumludur. Yani ailesinin maddi manevi ihtiyaçlarını karşılamakla sorumludur değil mi abi? Yani var da var da bunlar üçü beşi. Elbette ki kadınlarımız da Allah yolunda olan bak, Allah yolunda olan, Allah yolunda çalışmalardan geri durmayacak. Bu o anlama gelmiyor. Ama her ikisinin üzerine vacip olan sorumluluklara baktığımız zaman erkeğin sorumlulukları daha ağırdır. Öyleyse ey bacım senin cennete gir- girmenizi Allah Azze ve Celle kolaylaştırmış. Senin üzerine düşen şey sabır etmek ve Allah'ın muttakiler için yaratmış olduğu cennete acele ve çaba göstermendir. Öyleyse geçici dünya hayatı seni bu güzel cennetten alıkoymasın.